Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aslında bir iyi bir kötü haberim var. Kötü haberden başlayayım önce. Kötü haber, hesabımı çaldılar. Ya gördüğünüz gibi şu an hesabım çalındı. Ya geri almayı becerdim en azından. Ama ya adım da farklı. Adımı değiştirmiş geri zekalı adam. Gördüğünüz gibi ad değiştirmeye geliyorum. Tıklıyorum tıklıyorum. Adını zaten değiştirdim diyor. Ya adımı da gitmiş bari adam gibi bir şey koysa ne bileyim. Kendi adını koyması kullanırım da adını. Ama adam adımı King 4 Eray koymuş. Sabah full bununla uğraşıyordum yani. Hesabımı çalmışlar. Abi çıldıracaktım yani böyle. Sonra hesabı geri aldım. Oyuna girdim. Böyle hesapta neler yapmış diye bakıyorum. Hesapta böyle bir gitmiş şeye girmiş. Neydi ya? Klasik mücadeleye girmiş. Klasik mücadelede de 2'ye kadar gelmiş, tamam mı? Tamam, ben de bari girmişken atayım dedim. Bari hesabı almışım. Bari moralim yerine gelsin. Ve yani zaten 2 tane kazanmış, 2 tane kaybetmişti. Ben de girdim kaybettim. Zaten sinirliydim. Hem de internet adam gibi çekmiyordu. İnternet sıkıntısı oluyordu. Baktım sadece 5 kart veriyordu toplam. Böyle arkadaşımın yanındaydım. Arkadaşımla beraber hesabı aldıktan sonra böyle birazcık yani mutlu olmuştum hesabı aldığım için. Sonra dedim ki bir de buradan bir efsanevi çıksa ne efsanevi olur falan dedim. Sonra arkadaşım he he dedi. Sonra geldi ekranı böyle 50 kere falan tıkladı. Sonra bir fark ettim ki şey çıktı. Cehennem ejderhası çıktı. Efsanevi çıktı. Hem de sadece iki şeyden. Abi böyle gerçekten de resmen çıldırdım. Gördüğünüz gibi cehennem ejderhası çıktı abi ya. Yani 10 taşa cehennem ejderhası çıkardık. Aslında bir yandan mutlu oldum. Bir yandan üzüldüm yani bu sabah. Çünkü adam hesabımı çalmasaydı mesela şu an 5. efsanevi kartım yoktu. Ama adamla beraber adam çaldığı için 5. efsanevi kartımı aldım. Bu arada adamın nerede olduğu, hangi telefon markası veya IP'si falan her şeyi burada belli. Adamın mesela adı Eray zaten. Onu zaten Google'dan göremiyoruz ama buradan rahatlıkla adı belli oluyor zaten. Adı Eray belli. İzmir'de yaşıyor. Sonra telefon markası yani giriş yaptığı telefon Samsung Galaxy J7. Yani bu bilgileri biliyorum. Bir de IP adresi falan elimde. Her şey burada işte. Nerede konumu bile burada yani. Yani bugün verdiğim haberlerden birisi kötüydü. Bu videoyu böyle biraz üzgün olduğum için atacağım. Aslında birazcık üzgünüm çünkü yani sabah bayağı bir resmen çıldıracak duruma geldim. Çünkü her şey benim bu hesaba bağlı. Yani bu Gmail adresine bağlı. İneğimden tut da işte ne bileyim spor grubumdaki her şeyime falan her şey buna bağlı.
O yüzden biraz üzülmüştüm yani hesabım çalındı diye ama geri aldım sonuçta. Sıkıntı yok. Adam büyük ihtimal yine girebiliyordu. Çünkü sabah şifremi değiştirdim. Sonra yani şifreyi değiştirdim. Bir dakika falan geçmedi. Sonra tekrar hesabınıza girildi. İşte bu giren siz miydiniz diye Gmail'e ve e-posta falan geldi. Böyle çıldıracak duruma gelmişim. Böyle geri zekalılar hesap için çalmaya falan çalışıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.